Hasret yüklü bulutlara nazar ettim bir bir, dalgalar büyüttüm içimde. Gözlerine sonbahar türküleri söylenirdi senin. Güneşe uzanan yapraklar birer birer düşer ve düştükleri yerde kalırdı. Karayel vururdu sevdayı. Keşke yalnızlığımın uzağında olsaydın, keşke dağların bulutlardan nefes alamadığı zamanlarım olsaydı seninle. Gözlerinde bitmez, tükenmez yollarım vardı benim. O uzun yollarda bir türkü derdime sırdaş, dilime yoldaş oldu benim. Evlerine varamadım gazelden, sokağına çıkamadım güzelden. Sever idim yar ben seni ezelden, top zülüflüm dalgın uykulardan uyanamadım, sürmeli gözlüm senden ayrılamadım. Evlerine varamadım gazelden aman, sokağına çıkamadım güzelden. Sokağına çıkamadım güzelden. Severdim yar ben seni ezelden efem, top zülüflü dalgın uykulardan uyanamam. Sürmeli gözlü yarim senden ayrılamadım. Yattım yarın dizine, baktım ela gözüne, kulak verdim sözüne, dalgın uykulardan uyanamadım. Sürmeli gözlü yarim senden ayrılamadım. Bir gemim var salıverdim engine (aman) kaderim yok düşemedim dengime. Kaderim yok düşemedim dengime. Şimdi rağbet güzeline zengine (efem) top zülüflü dalgın uykulardan uyanamadım. Sürmeli gözlü yarim senden ayrılamadım. Yattım yarın dizine, baktım ela gözüne, kulak verdim sözüne, dalgın uykulardan uyanamadım.
Sürmeli gözlü yarim senden ayrılamadım.